Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, meded ya Meşayihina. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Ferda Hasan Şeyh Muhammed Al-Hakani. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür gene bu cemaat Peygamber Allah sevgisi toplanmış buraya. Peygamber Efendimizin hürmetine, ona tazim taz etmek için, ona sevgi için bu toplantılar olmuş. Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirmiş oluyoruz. Az önce ayeti Kur'an'da okuduğumuz hutbede Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şahit olarak, bize yaptığımıza şahit olarak göndermiş. Ben müjde verin, müjdeci olarak göndermiş diyor Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle ben size Allah'ın peygamberi olarak diye insanlığa hitap etmiş. İnsanlar müjde vermiş insanlara karanlıktan, cehaletten, zulümden kurtarsın diye bu müjdeyi vermiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlığa vermiş. İnsanlar kulak asmamış çoğu. Yavaş yavaş olmuş ama tabi insan nimetin kıymetini bilmiyor, bilmemiş. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en sonunda ve nezira, yani size uyarıcı, azaptan uyarmak için bunu yapmazsanız, Allah size verdiği bu şeyleri kabul etmezseniz, iyi şeyleri, güzel şeyleri kabul etmezseniz, onun ikinci şeyi size eziyettir, zahmettir, azaptır. Bu ahirette mi? Ahiretten önce dünyada, dünyada da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hürmet etmeyen, ona e, tazim etmeyen, onun da dünyada da rahat olmaz. Hayatı iyi olmaz.
Bu Allah Azze ve Celle'nin bize bir büyük bir uyarısı ve nasihatıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem size gönderdim. Allah Azze ve Celle'nin indinden gelmiş. Normal bir insan değil, normal bir kişi değil Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine hadis-i şerifte buyuruyor. İlk yaratılan benim diyor Peygamber. Peygamberlerin ilk başı benim, ilki benim ama en son bi'set olan yani e, insanlığa gönderilen benim diyor. Bütün insanlardan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun nuru ilk başta yaratılmış, ondan sonra ötekiler yaratılmış. Nurdan da vücut olmuş, e, insanlık olmuş. Onun için e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in e, bize faydası haddi yani hiç ölçülemez, kıymeti ölçülemez. Alın diyor. En büyük, en kıymetli e, ikram veriyorum, kabul edin diyor. Tabi Allah Azze ve Celle bunu kabul etmeyen sana da insan o vakit sana da al. E, sen müstahak olduğun şeyi al, sıkıntıyı al, eziyeti al, huzursuzluğu al. Ama nur yolu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nur olarak yaratılmış. Yolu da nur yoludur. Zulmet yolu ötekilerindir. O yoldan başka olan zulmet yoludur. Ona giden helak olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yoluna giden kazanır. İlelebet kazanır. Ötekisi ilelebet olan da var. Sonra pişman olup da yaptığı hataları e, cezasını çekip de çıkan da var. Ama onu o eziyete gerekmez. Allah Azze ve Celle buyuruyor, beni seven, Allah'ı seven beni sevsin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Benim yolumdan gitsin, kazanır, necat olur, kurtulur. Başka türlü kurtuluş yok. Bu yolun sonu bir yere gidiyor, başka yere gitmiyor. Bir çukura gidiyor, başka isterse yaksın, isterse e, ne yaparsa yapsın. O yine aynı yere çıkacak, onun hesabını verecek. Allah muhafaza etsin. Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru üzerimizde olsun. Onun selamı üzerimize olsun. Salat selam olsun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Alhamdulillah, we are alhamdulillah, gathering here for uh, love of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. We coming from many places, from far east, uh, from everywhere, uh, with happiness. Where what we will do, they will send uh, uh, money or they will give money here. No, just uh, getting blessed. Uh, and there, this is a real uh, thing, inspiration for people, because this is order from Allah Azza wa Jalla. He said, Bismillah ar-Rahman, Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Meaning, uh, we send, uh, Allah Azza wa Jalla send the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam as witness for us to see what uh, we are doing and uh, to good tidings, giving us good tidings. Because uh, when Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam uh, he come to uh, this world, it was whole darkness, with oppression, with bad uh, sta- uh, situation. When he come, he giving good tidings for humanity. They teach them to be human, to teach people to treat people human to human uh, with mercy, with good thing. This is what Allah Azza wa Jalla gives us, mubashiran meaning, and uh, to show people the uh, how to treat, how they are uh, to do as a human being, and what is uh, human being duty, do his duty when he gave you all this, to thank for God and to follow his Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. When you don't, don't do this, wanazira, meaning uh, warning, warning you from to do bad thing. If you do this, you will be uh, not good. You will be finish yourself. You will be uh, not uh, happy. You will be not good in any uh, way. For this, showing this, there is two way. One way for save your and to be win. Other way to lose everything. So for this, uh, I'm saying this for.
Uh, and uh, to he ordered Allah Azza wa Jalla uh, for to be respect for Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, to praise him. This is order in this ayah also, and Quran also. We must praise uh, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, uh, be everything he done or uh, for whole our life, to praise him, to make ourselves uh, everything for him, and to make them evening, morning, uh, to praise him and praise Allah Azza wa Jalla. Who praise Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, he praise Allah Azza wa Jalla. Who not doing this, he will be uh, regret, he will be lose everything forever. Who uh, follow, he will be forever happy, happiness for him, uh, not only in Akhirah, happiness in dunya first. But other who other way, darkness way, oppression way, bad uh, life, bad and bad forever. Allah keep us safe from this. For uh, sake of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, we are, uh, alhamdulillah, we gathering for his love, for his uh, month of uh, his birth, and inshallah tomorrow we celebrate this good thing. Allah bless you and give you what you want, inshallah.
İnşallah.
So, Allah, you know, keep us safe for to see again this uh, good days, nice days with Sayyidina al-Mahdi alayhi salam, inshallah. Wa min Allah tawfiq al-Fatiha.